Merhaba sevgili hastalarım. Bugün akıllı mercekten size bahsetmek istiyorum. Yaş ilerledikçe veya katarak oluştuğunda doğal merceğimiz bozulabiliyor. Ee, Ve bir süre geçtikten sonra, belli bir yaş aldıktan sonra uzak ve yakın görme problemleri oluşuyor. Bazı hastalar gözlükle yakını görüyor, gözlüksüz uzağı görüyor. Bazıları yakında gözlük çıkarma ihtiyacı hissediyor. Astigmat falan oluştuğunda ile durum daha da karmaşıklaşabiliyor. E, akıllı mercekler göz içine yerleştirilen yapay mercekler. Bunlar hem uzağı hem ortayı ve hem de yakın mesafeyi gösteriyor. Uzak mesafe deyince araba kullanma, televizyon izleme, sinema izleme gibi şeyler. Yakın mesafede kitap okuma içeriyor. Orta mesafe çok bilinen bir mesafe olmasa da oldukça hayatımızda yer ediniyor. Özellikle mutfak işlerinde, yemek yerken veya bilgisayar kullanırken orta mesafede önemli oluyor. Akıllı mercekler bunların tamamını net gösterebiliyor. Ameliyatımız oldukça kolay, çok korkmaya gerek yok. Ee, kısa sürüyor, damlayla yapıyoruz. Ve hasta yani bir gün içinde tekrar günlük aktivitelerine devam edebiliyor. İki göz arasında genellikle birkaç gün ara verebiliyoruz. Aynı gün lazer gibi aynı saatte birlikte yapmıyoruz. Ama mutlaka bunları hekim kontrolünde yapmak lazım. Çünkü herkesin gözü farklı. Özellikle astigmat olanlarda farklı mercekler tercih ediyoruz. Bunun için bilgilendirmede kalın istiyorum. Teşekkürler.